Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde EBOB ve EKOK hesaplamalarını görmüştük. Şimdi de aralarında asal sayılar, bazı kısa yollar ve EBOB EKOK problemlerini ayırt edebilmeyi göreceğiz. Şimdi gelin aralarında asal sayılarla başlayalım. Neymiş bu aralarında asal sayılar bir bakalım. Aralarında asal sayılar iki ya da daha fazla doğal sayının birden başka ortak böleni yoksa biz bu sayılara aralarında asal sayılar diyoruz. <clears throat> Örnekte hemen inceleyelim. 18 ve 35 sayılarının ortak bölenlerini bulalım demiş. Bakalım bulalım. Ne yapıyorduk? Bölen listesi <clears throat> yardımıyla bakıyorduk değil mi? Bölen listesinde kuralımız neydi? En küçük asal sayıdan başlayarak bölüyorduk. En küçük asal sayımız 2 idi. 2'ye bölünüyorlar mı? 18 bölünüyor, 35 bölünmüyor. Bir tane bile bölünüyorsa bölüyorduk. O zaman 18 bölü 2 9. 35 bölünmediği için aynı şekilde yazıyorduk. 2'ye bölünüyorlar mı? Hayır. Bir sonraki asal sayımız 3. 3'e bakıyoruz. 9 bölünüyor. O zaman 9 bölü 3, 3. 35 bölünmüyor. Aynı şekilde yazıyoruz. 3'e bölünüyor mu? Evet. 3'ü 3'e böldük. 1. 35 bölünmediği için aynı şekilde yazıyoruz. 35 3'e bölünmüyor. Bir sonraki asal sayımız kaçtı? 5'ti. 35'i 5'e böldük. 7. 7 5'e bölünüyor mu? Hayır, tam bölünmüyor. Bir sonraki asal sayımız 7 idi. 7'ye bakıyoruz. 7 7'ye bölündü. 1. Evet. İşlemimiz burada bitti. Peki bunların ortak bölenleri var mı? Hayır, yok. O zaman 18 ve 35 sayıları aralarında asaldır diyoruz. Hemen diğer örneğimize bakalım. 15 ve 22 sayıları aralarında asal mıdır demiş. Bakıyoruz arkadaşlar. Hemen yan yana yazıp bölen listemizi yapıyoruz. 2'den başladık. 15 2'ye bölünmüyor. 22 bölünüyor. O zaman bölüyoruz. 15 bölünmediği için aynı şekilde yazıyoruz. 22'yi böldük. 11. 2'ye bölünüyorlar mı? Hayır. Bir sonraki asal sayım 3'tü. 3'e bakıyoruz. Bölünüyor mu? 15 bölündü. 5. 11'i 3'e bölüyor muyum? Hayır. 11 şeklinde yazdık. 3'e bölünüyorlar mı? Hayır. Bir sonraki asal sayım 5. 5'e bölünüyor mu? 5'i 5'e böldüm. 1. 11 bölünüyor mu? Hayır.
Bir sonraki asal sayım 7 idi. 7'ye bölünüyor mu? Hayır. Bir sonraki asal sayım 11'di. 11'e bölünür mü? 11 11'e bölünür 1. Evet, baktık. Aralarında asal mı diye sormuştu. Ne yapıyorduk? Ortak bölenleri var mı? Birden başka diye bakıyorduk. Hayır, ortak bölenleri olmadığı için, tek ortak bölenleri 1 olduğu için 15 ve 22 sayıları aralarında asaldır diyoruz. Ve hemen diğer sorumuza geçiyoruz. 42 ve 48 sayıları aralarında asal mıdır demiş. Hemen yine inceliyoruz. 42, 48 yazdık. En küçük asal sayımdan bölmeye başlıyordum. En küçük asal sayım 2, 2'ye bölünüyorlar mı? Evet. 42 2'ye böldüm. 21. 48'i 2'ye böldüm. 24. Ortak böldüğü için yanına işaretimi koydum. 21 2'ye bölünüyor mu? Hayır. 24 bölünür. O zaman 2'ye bölmeye devam. 24'ü 2'ye böldüm. 12. 2'ye bölünür mü? 12 bölünür. O zaman 2'ye bölmeye devam. 21 aynı şekilde yazıyoruz. 12'yi 2'ye böldük. 6. 6 2'ye bölünüyor mu? Evet. O zaman 6 bölü 2. 3. 21 2'ye bölünmüyordu. 3 2'ye bölünüyor mu? Hayır, bölünmüyor. O zaman bir sonraki asal sayım 3'ten devam ediyoruz. 21 3'e bölünüyor mu? Evet. 3 3'e bölünüyor mu? Evet. 21 3'e böldük. 7. 3'ü 3'e böldük. 1. Ortak bölen olduğu için işaretimizi yazdık. 7 3'e bölünüyor mu? Hayır. Bir sonraki asal sayım kaçtı? 5'ti. 5'e bölünüyor mu? Hayır. 7 var bir sonra da. 7'ye bölünür mü? Evet, bölünür. 7'yi 7'ye böldük. 1. Bakın burada ortak bölenlerimiz çıktı. O zaman 42 ve 48 aralarında asal değildir diyeceğiz. Çünkü neden? Birden başka ortak bölenleri olduğu için arkadaşlar. Bir de burada ufak bir not düşmüşüz. Ne demişiz? Ardışık sayılar ve ardışık tek sayılar aralarında asaldır. Mesela ne gibi? Ardışık sayılar dediğimizde neydi? 7 ve 8 gibi veya 25 ile 26 gibi. Hemen 7 ve 8'i inceleyelim. Şurada küçükçe inceleyelim. 7 ve 8 dedik. Bakıyoruz. 2'ye bölünüyor mu? 8 bölünüyor. 7 bölünmediği için aynı şekilde yazdık. 8'i 2'ye böldük 4. 2'ye bölünür mü? 4'ü 2'ye böldük 2. 2'ye bölünür mü? Evet, 2 bölünüyor. O zaman devam. 7 yazdık. 2'ye böldük 1.
7 bir sonraki asal sayım 3'e bölünüyor mu? Hayır. 5'e bölünüyor mu? Hayır. 7'ye bölünüyor mu? Evet. 7'ye böldüm 1. Bakın ortak böleni çıkmadığı için ardışık sayılar aralarında asaldır. Ardışık tek sayılar da aynı bunlar gibi aralarında asaldır arkadaşlar. Gelelim şimdi bazı kısa yollarımıza. Ne demiş? Aralarında asal sayıların EBOB'u 1, ekoku sayıların çarpımına eşittir. Hemen örneğimizde inceleyelim. 10 ile 13'ü hemen bölen listesine koyuyoruz. Başlıyoruz. Neydi? En küçük asal sayımızdan başlıyorduk. 2'den. 12'ye bölünüyor mu? Evet. 2'ye böldük 5. 13 2'ye bölünüyor mu? Bölünmediği için aynı şekilde yazıyorduk. 2'ye bölünüyorlar mı? Hayır. O zaman bir sonraki asal sayımız 3'e geçiyoruz. 3'e bölünüyorlar mı? Hayır. Bir sonrakine 5'e geçiyoruz. 5'e bölünüyor mu? 5 bölünüyor. 1. 13 bölünüyor mu? Hayır. Aynı şekilde yazdık. 13 5'e bölünmüyor. Bir sonraki asal sayım 7'ye bölünüyor mu? Hayır. Bir sonraki 11'e bölünüyor mu? Hayır. Bir sonraki 13'e bölünüyor mu? Evet, 13'e bölünüyor. 13'ü de 13'e böldük. 1. Bakın hiç ortak böleni olmadığı için, sadece tek ortak bölenleri 1 olduğu için bu aralarında asal sayıların EBOB'u 1'di. Zaten aralarında asallık neydi? Birden başka ortak bölenleri olmayacaktı. O zaman hemen yazalım. EBOB 10, 13 eşittir 1. Peki ben ekoku nasıl buluyordum? Çizgimin sağında kalan sayıların çarpımıydı değil mi? 13 eşittir. 2 var, 5 var ve 13 var değil mi arkadaşlar? Çarpalım. Şunu da şu şekilde çarparsak ne oldu? 10 çarpı 13. Bakın sayılarımızın çarpımı oldu. O zaman ne diyeceğiz? Aralarında asal sayıların EBOB'u 1, ekokları da sayıların çarpımına eşittir. Unutmuyoruz. Hemen bir kalem değiştirelim. Biri diğerinin katı olan sayıların ekokları büyük olan sayıya, EBOB'ları da küçük olan sayıya eşittir. Hemen deniyoruz. Yine örneğimizde 12 ile 24 vermiş. 2'ye bölünüyorlar mı? Evet, bölünüyorlar. 12'yi 2'ye böldüm. 6, 24'ü 2'ye böldüm. 12 ikisini de böldüğü için işaretimi yanına koydum. 6 2'ye bölünüyor mu? Evet, bölünüyor. O zaman 2'ye bölmeye devam. 12 de bölünüyor. 6 2'ye böldüm. 3, 12'yi 2'ye böldüm. 6 ikisini de böldüğü için işaretimi yanına koydum. 3 2'ye bölünüyor mu? Hayır. Ama 6 bölünüyor. 2'ye bölmeye devam. 3'ü bölemediğimiz için tam 3 olarak yazdık. 6'yı 2'ye böldük. 3. 2'ye bölünüyorlar mı artık? Hayır. Bir sonraki 3'e geçtik. 3'e bölünüyorlar mı? Evet. 3'ü 3'e böldüm. 1. 3'ü 3'e böldüm. 1. İkisini de ortak böldüğü için işaretimi yanına koydum.
EBOB diyoruz. EBOB'u nasıl buluyorduk? Ortak bölenleri çarpıyorduk değil mi? Ortak bölenlerim neler? 2, 2 ve 3. 2 çarpı 2 çarpı 3. 2 kere 2 4, 4 kere 2, 4 kere 3 12 deyip bakın EBOB'un küçük olan eşit olduğunu gördük. Şimdi ekoklarını bulalım. Ekok içinde ne yapıyorduk? Çizginin sağında kalan sayıların <clears throat> hepsini çarpıyorduk. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 dedik. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24 deyip bunun da büyük olan sayıya eşit olduğunu bulduk. O zaman bu kısa yolumuzda unutmuyoruz. Biri diğerinin katı olan sayıları gördük mü? Diyoruz ki ekokları büyük olana, EBOB'ları da küçük olana eşittir. Hemen diğer kısa yolumuza bakalım. EBOB sayılardan büyük olamıyor. EKOK da sayılardan küçük olamıyor. Eğer EBOB'umuz sayılardan büyük çıktıysa veya EKOK'umuz sayılardan küçük çıktıysa ufacık bir hata yapmış olabiliriz. Hemen kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şimdi örneğimizi çözelim. Hemen işlemimizi yapalım. 2'den başlıyorduk değil mi? 2'ye bölünüyorlar. 20 bölünüyor. 15 bölünmediği için aynı şekilde yazdım. 20'yi böldüm. 10. 2'ye bölünenim var. 15'i bölemediğim için aynı şekilde yazdım. 12'ye böldüm. 5. 2'ye bölünüyorlar mı? Hayır. O zaman 3'ü deniyoruz. 15 3'e bölünür. 5. 5 bölünmediği için aynı şekilde yazdım. 5 3'e bölünüyorlar mı? Hayır. 5'e bölünüyor. O zaman böldük. Ortak bölen olduğu için de yanına bir işaret koyduk. Hemen EBOB'umuz kaç çıktı? 5. Ekokumuz kaç çıktı? Yanındaki sayıların çarpımıydı değil mi? Hemen çarpalım. 2 kere 2 4. 4 kere 3 12. 12 çarpı 5'ten de 60. Bakın EBOB sayılardan büyük çıkmadı. EKOK da sayılardan küçük çıkmadı arkadaşlar. <clears throat> Diğer kısa yolumuza bakalım hemen. İki sayının çarpımı EBOB'ları ve EKOK'larının çarpımına eşittir demişiz. Hemen örneğimize bir bakalım. 8 ile 10'un önce EBOB ve EKOK'larını bir bulalım. Hemen 2'den başladım. 8'i 2'ye böldüm 4. 10'u 2'ye böldüm 5. İkisini de ortak böldüğüm için işaretimi yanına koydum. 4 2'ye bölünüyor. O zaman 2'ye bölmeye devam. 4'ü 2'ye böldüm 2. 5 2'ye bölünmüyor. Aynı şekilde yazdım. 2'yi 2'ye böldüm. Bölündüğü için 1. 5 2'ye bölünmediği için aynı şekilde yazdım. 5 3'e bölünüyor mu? Hayır. O zaman 5'e bölünüyor mu? Evet. 5'i 5'e böldüm. 1. Şimdi EBOB'larını bulalım. EBOB 8'e 10 dedik. 2. Ekoklarını da bulalım.
Hemen çarpıyoruz. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 5'ten 40. Şimdi ne demiştik? İki sayının EBOB'ları ve ekoklarının çarpımı bu iki sayının çarpımına eşitti değil mi? Benim EBOB'la ekokumu çarparsam 2 çarpı 40'tan ne yaptı? 80. Sayılarımın çarpımı kaçtı? 80. Ve eşitliği bulduk arkadaşlar. Bir tane daha var. Örneğimiz ne diyor? Sayılar asal çarpanların çarpımı şeklinde verilirse. Biz bu asal çarpanların çarpımı şeklinde verilmiş hallerini görmüştük. Eğer bu şekilde verilmişse ne yapıyoruz? EBOB bulmak için ortak taban küçük üs alıyoruz. EKOK bulmak için de tüm tabanları alıp büyük üsleri alıyoruz. Hadi şuradaki örneğimizde EBOB ve EKOK'larını bulalım. EBOB'dan başlayalım. EBOB AB dedik. Neydi? Ortak tabanı değil mi? Ortak tabanlarımız 2, 3 ve 5. Biz bu ortak tabanların küçük olan üstlerini alacaktık. O zaman 2 üzeri 3'ü alacağız. 3 üzeri 4 var ve 3 üzeri 2 var. Küçük üssü alacaktık. 3 üzeri 2'yi aldık. 5 üzeri 1 var. 5 üzeri 2 var. Küçük üssü alıyorduk. 5 üzeri 1 aldık. Bize bu şekilde de verebilir. Açılmış olarak şu şekilde de verilebilir. 2 üzeri 3 neydi? 8. 3 üzeri 2 9 ve 5 üzeri 1 5. Bunları çarpabilir. Ama genelde çarpmıyor. Bu şekilde veriyor arkadaşlar. Şimdi ekoklarını da bulalım. Ekok AB dedik. <clears throat> Ekok için kuralımız neydi? Tüm tabanları yazıyoruz ve büyük üssü alıyoruz. Tüm tabanları yazalım. 2 üzeri büyük üssüm 4. 3 üzeri büyük üssüm yine 4. 5 üzeri büyük üssüm 2 ve tüm tabanları yazdığım için 7 üzeri 1. Evet arkadaşlar, bu şekilde buluyoruz. Genelde zaten bu şekilde verir böyle sorularda. Çarpmanızı istemez. Şimdi EBOB ve EKOK problemlerini nasıl ayırt edeceğiz? Eğer bizden EBOB problemleri istediyse, yani problemde bütünden parçaya gidiyorsa, bütünü parçalamamızı istiyorsa biz bu soruları EBOB'la çözeceğiz. Yani bu sorular EBOB problemleri diyebiliriz. Mesela ne olur? Eşit aralıklarla ağaç verir, direk verir. Bunları dikmemizi ister. Eşit aralıklarla dikmemizi ister. Kumaşları, çubukları eş parçalara ayırmamızı ister. Veya bidonlarda, çuvallarda işte bulunan malzemeleri daha küçük kaplara, daha küçük bidonlara bölmemizi isterse, bunları aktarmamızı, ayırmamızı isterse biz EBOB kullanacağız. Eğer soruda parçadan bütüne gitmemizi istiyorsa, Zilleri, saatleri verip bunlar birlikte ne zaman çalar diyorsa, arabalar, yarışlar beraber yola çıkıp bir yerde karşılaşıyorsa veya cevizleri, fındıkları işte üçer, beşer gibi sayıp artan oluyorsa biz de burada EKOK kullanacağız arkadaşlar. Şimdi hemen örneklerimizi görelim. Bakalım örneğimizde ne diyor? Kenar uzunlukları 20 metre ve 30 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına köşelere de gelmek şartıyla eşit aralıklarla ağaç dikilecektir diyor. Biz bütünü parçalıyorsak ne kullanıyorduk? EBOB kullanıyorduk. İki ağaç arası mesafe diyor en fazla kaç metredir diyor. Bir bahçemizi çizelim mi? Bahçemizin uzun kenarı 30 metreymiş. Kısa kenarı da 20 metreymiş. Tamam. Şimdi biz ne kullanacaktık? Eğer bütünden parçaya gideceksek EBOB kullanacaktık. Ve biz burada bütünden parçaya gidiyoruz. O zaman hemen EBOB yapalım. 2'den başladık. 2'ye böldüm 15, 2'ye böldüm 10. Ortak böldüğü için işaretimi yanına koydum. 2'ye bölünüyor mu? 10 bölünüyor. 15 bölünmediği için aynı şekilde yazdık. 10'u böldük 5. 2'ye bölünenim kalmadı. 3'e bölünüyorlar mı? 15 bölündüğü için 15'i 3'e böldüm 5. 5'i 3'e tam bölemediğim için aynı şekilde yazdım. 3'e bölünmüyorlar. Bir sonraki sayım 5'e bölünüyorlar. 5'e böldüm 1. 5'i 5'e böldüm 1. Ortak bölündükleri için 5'imin de yanına işaretimi koydum. EBOB'um ne çıktı? 2 ile 5'in çarpımı yani 10. O zaman arkadaşlar bizim iki ağaç arasındaki mesafemiz en fazla 10 olabiliyormuş. Tabi başka ne olabilir? 2 de olabilir, 5 de olabilir. Ama bize mesafenin en fazla olduğunu sorduğu için EBOB'unu yani en büyük ortak bölenini buluyoruz. O da 10 oluyor. Şimdi aşağıdakine de bir bakalım. Bu iş için diyor en az kaç ağaç dikilecektir diyor. Bizim en az ağacı dikmemiz için ağaçların arasındaki mesafenin en fazla olması gerekiyor. Bu durumda yine EBOB kullanacaktık. Zaten EBOB'larını bulmuştuk 10 olduğunu. İki ağacın arasındaki mesafenin 10 metre olduğunu. O zaman kenarlarımızı 10'a bölersek 30'un içinde 10 3 kere, 20'yi de 10'a bölersek 20'nin içinde 10 2 kere. Bir kenara kaç ağaç dikildiğini bulduk. Bizim ikişer tane kenarlarımız olduğu için 3 çarpı 2'den 6, 2 çarpı 2'den 4. Bu ikisini topluyoruz. 10 tane ağaç dikebiliyormuşuz en az şekilde, değil mi?
Burada sayılarımız eşit çıktı. Ama tabii ki problemlerde eşit çıkmayabilir. Bu bir tesadüf. Buna aldanıp EBOB'u bulduktan sonra bu tarz sorularda hemen EBOB'u işaretlemeyelim arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. Bir fabrikada zillerden biri 45 dakikada bir, diğeri 60 dakikada bir çalmaktadır. Bu ziller birlikte 9.40'da çalmışlardır. Buna göre diyor, ziller ilk kez kaç saat sonra birlikte çalar diyor. Biz ne öğrenmiştik bir önceki sayfada? Eğer zilleri, saatleri birlikte ne zaman çalar diyorsa ne kullanıyorduk? EKOK kullanıyorduk. O zaman burada da hemen ekoklarını bulalım. 45 ile 60'ın ekokunu bulalım. 2'ye bölünen var mı? Evet. 45 bölünmüyor. 60'ı 2'ye böldük. 30. 2'ye bölünenimiz var. 45 bölünmüyor. 30'u 2'ye böldük. 15. 2'ye bölünen kaldı mı? Kalmadı. 3'ü deniyoruz. Evet. 45'i 3'e böldüm. 15. 15'i 3'e böldüm. 5. 3'e bölünen var mı? Evet. 15'i 3'e böldüm. 5. 5 bölünmüyor. 3'e bölünen kaldı mı? Kalmadı. Artık 5'i deniyoruz. 5'e böldüm. 1, 1. O zaman ekok 45 ile 60 neymiş arkadaşlar? Neydi? Sağda kalan sayıların çarpımıydı. Yani 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5. Hemen çarpıyoruz. 2 kere 2 4. 4 kere 2 <clears throat> pardon 4 kere 3 12. 12 çarpı 3 36. 36 çarpı 5'ten de 180 dakikada bir birlikte çalıyorlar. Bizden saat soruyor. O zaman ben neyi biliyordum? 1 saat 60 dakika. O zaman 180 dakikayı 60'a bölersek 3 saatte bir çaldıklarını buluruz. Hemen altındakine bakalım. Aynı gün 21'e kadar kaç kez daha birlikte çalar diyorlar. Demiş soruda. İlk kaçta çalıyorlardı? 9.40'da çalıyordu değil mi? İlk kez birlikte 9.40'da çalmıştı. 3 saatte bir birlikte çalacak. O zaman 3 3 ekleyip devam ediyoruz. 3 saat sonrası 12.40. 3 saat sonrası 15.40. 3 saat sonrası 18.40. 3 saat sonrası 21.40. Bizde kaça kadar istiyordu? 9'a kadar. O zaman 21.40 gitti. Yani 21'e kadar. Kaç kez daha birlikte çalar diyor. İlk kez çaldığını saymıyoruz. 1, 2, 3. 3 kez daha birlikte çalar diyoruz arkadaşlar. Ve bugünlük konumuzu burada bitiriyoruz. Şimdi birazdan soru çözüm videomuz da olacak. Sizi orada bekliyorum. Mutlaka gelin. Çünkü EBOB, EKOK problemleriyle ilgili sorularımız çıkıyor. Ayırt etmesi biraz zor olabiliyor. Videomuzda, soru çözüm videomuzda daha farklı soru tarzları da göreceğiz. Sizi orada bekliyorum. Görüşürüz. Bizimle kalın. Hoşça kalın.